Merhaba, benim adım Gifti. Ben Etiyopyalıyım. Türkiye'den altı ay oldu. Ben burada yaşıyorum şimdi. Ben İstanbul Üniversitesi'de farmakoloji okuyorum, yüksek lisans. Bugün Ramazan için yemek, bir Etiyopyalı, Etiyopyalı yöresel yemek hazırlıyor, hazırlıyorum. Bugün Doro wot ve Gomen besiga sana göstereceğim ve yapacağım. Doro wot demek tavuk parçası ve içinde stew var. Onu kullanıyoruz. Ve gomen besiga ıspanak ve et beraber bazı baharatlar ve soğanla pişiriyorum. Ve sana göstereceğim nasıl biz yiyoruz. Bunu göstereceğim. Şimdi başlıyorum. Büyük tencere var burada. Soğanı kullanıyorum, koyuyorum ve pişirmek başlıyorum. Hı hı. Bunun genellikle uzun zaman istiyor pişirmek için. Tüm tencereyi koyacağım. Önceden bir iş yaptım, eczacılık iş yaptım. Şimdi ben farmakoloji yüksek lisansını yapacağım. Sonra bitiririm, ülkeme döneceğim ve bir farmakoloji öğretmenlik gibi üniversitede iş yapmak istiyorum. Bunlar hazırlıyor kadar ben bunlar yumurta da Doro wot için kullanıyoruz. Bu sebeple bunların hoşlanıyorum. Türkçe benim dil <laughs> değil, birinci dil değil. Bu sebeple benim Türkçe çok az. Türkiye'de altı ay, yaklaşık altı ay önceden geldim. Ben burada Türgev yurtta kalıyorum. Kız öğrenci yurdu var bizde. Farklı ülkelerden geliyor arkadaşlar kalıyorum. Ama bazen Türk, Türk arkadaşlarım da var. Türkiye'de genellikle çok eğlenceli çünkü İstanbul İstanbul'da yaşıyorum, kalıyorum. İstanbul'da çok şeyler var yapmak için. Çok eğlenceli bir şeyler var. Deniz çok beğeniyorum. Burada çok zaman geçiriyorum eğer zaman varsa. Arkadaşlarımla Kadıköy falan gidiyorum. Aa, evet, bizde Etiyopya genellikle Hristiyanlar ve Müslümler çok yakın yüzden persentler var, çok insanlar var. Bu sebeple biz bayramların beraber kutluyoruz. Dini bayramlar var, Müslümlerin bayramlar, Hristiyanlar beraber kullanıyoruz ve özellikle yemek çok önemli şey bizim kültürde çünkü insanların beraber bayılıyor. Şimdi ben soğanı getireceğim.
Ve içinde koyacağım. Etiyopya ve Türk'ten yemeklerden biraz farklı var. Biz de çok baharatlı, acılı yemekler yiyoruz. Ve ama Türkiye'de genellikle biraz baharatsız olabilir ama yine healthy. Bu sebeple ben kabul ettim. Soğanın kokusu biraz değiştirdi ve onun rengi de değiştirdi. Biber kullanmak zaman geldi. Bu sebeple şimdi biber içinde koyacağım. Biber biz genellikle bibersiz yemek hiç kullanmıyoruz. Sen korka, korkuyorsun ama çok biber istiyor. Bu sebeple korkma. Bu sadece bizim biber, evet, çok istiyor. Biberden sonra biz yağ, biraz yağ istiyor. Yağ koyacağım. Ispanakla da koyabilirim. Sonra beraber pişirebilir bu ıspanak. Etiyopya'da genellikle ıspanak büyük ama burada <laughs> küçük. Bu sebeple biz doğramak gerek yok. Doğramamız gerek yok. Bizde her şey Etiyopyalı var. Mesela Etiyopyalı soğanlar, Etiyopyalı ıspanak diyoruz. Şey, çok şeyler. Etiyopyalı yumurta falan var. Ama ben hiç zaman anlamadım. Ama şimdi anladım neden. Çok farklı olabiliyorlar. Burada kakül var ve half of the sarımsak koyuyorum. Bu kaküle. Hı hı. İçinde çok iyi lezzet, tat ve kokusu veriyor. Bunu bunda çok küçük kullanıyoruz. Ve bunun da biber nerede? Buna koyacağım. Uh, the others biz uh, ıspanak için kullan, kullanıyoruz. Tamam, bu bizim Doro wot.
Özellikle bayramlarda bizde bir kültür var. İnsanlar herkes beraber bir tabakla yiyorlar. Bu bayram genellikle bayram e, yemek bu sebeple bunun artısında oluyor ama bundan herkes e, onun etrafında, from their side they can take the food from their side. Hepinize afiyet olsun ve e, hayırlı Ramazanlar.